Kur'an'da de, detaylı bir devlet modeli verilmiyor. Fakat devletin yönetilmesiyle ilgili evrensel ilkeler veriliyor. Kur'an'da zaten devletle ilgili detaylar verilseydi, çok geniş coğrafyaya yayılmış İslam'da ki İslam kimi dönemde bazen bir bakıyorsunuz küçük bir kabilenin içinde İslam uyguluyorlar. Birçok yerle iletişimleri çok zayıf olan topluluklar. Bir bakıyorsunuz bir imparatorlukta uyguluyor. Bir bakıyorsunuz modern dönemde uygulanıyor. Yani Kur'an o dönemde, yani değil mi? Kur'an'ın indiği dönemde Mekke, Medine'de adeta bir e, yani küçük bir kabile, bir şehir, yani kabile demesek de bir şehir var, bir şehir devleti diyebileceğimiz bir şey var olsa olsa. Yani bunun yönetmenin prensipleri eğer ki Kur'an'da evrenselleştirilmesiydi, mesela işte tek bir başkanla bu yapılacak, böyle bir başkan, bir halife seçilecek şeklinde bir şey Kur'an tarif etseydi ve imparatorluk olduğunda da çok daha geniş bürokrasi gerektiren imparatorlukta da hani bürokrasi olmadan o tarzdaki bir sistemle bu yönetilmeye kalksaydı çok büyük zorluklar çıkacaktı.
Uygulanması biraz güç de olabilirdi değil mi?
Tabii ben bu ayrı bir başlık olarak da bunu açıyorum ama Kur'an'ın bilinçli suskunlukları, yani Kur'an'ın bu konuda detaylar getirmemesi İslam'ın tarihin her dönemine uymasını mümkün kılmış.
Bu kadar farklı zaman dilimi.
Yani kimi dönemde işte padişahlık da oluşturabilirsiniz, kimi yerde başkanlık sistemi de yaparsınız, kimi yerde işte daha meclisin işte daha ön planda olduğu sistemler de yapabilirsiniz. Yani bunların hepsini yapmak mümkün. Niye mümkün? Çünkü Kur'an detaylı bir model vermiyor. Detaylı model vermiyorsa Kur'an yönetimle ilgili suskun mu kalmış? Hayır, suskun da kalmamış. Kur'an yönetimle ilgili önemli ilkeler koyuyor. Şimdi bunlardan bir tanesi mesela adalet ilkesi. Yani insanların ara, günlük hayattaki olaylarda adaletli olması gerektiği gibi devlet yönetilirken de devletin uygulayacağı prensiplerde, devlette yönetici konumunda olan siyasilerin de uygulaması gerektiği prensiplerden biri adalet. Onun detayına girmeyeyim. Yani demin onu işledik.
Evet.
Ama adalet prensibi mesela Kur'an'ın yönetimde de bir ilkedir. Yani bir, her birey için ilke olduğu gibi.
Sadece insanlar için değil, devlet modelinde de bunu ayakta tutmak gerekiyor.
Tabii.
Evet.
İşte ayrıca Kur'an'da Peygamberimize mesela e, bir örnek olduğu, değil mi? Üsvetun hasenetun. Yani peygamberin e, ideal bir örnek olduğu insanın gözüküyor. Peki peygamberimizle ilgili neyi görüyoruz? Peygamberimiz etrafındaki insanları yönetirken, etrafındaki insanlarla ilgili sorunları çözerken hep merhamet ilkesini ön planda tutmuş. O zaman neyi görüyoruz yine? İşte Kur'an'da anlatılan peygamberin örnekliğinden devlet veyahut da herhangi bir siyasi yönetimin adalettenle beraber benimsemesi gerektiği bir ilke merhamet ilkesi olmak zorunda. Onu da okuyalım mesela peygamberin merhametli olmasıyla ilgili şeyi.
Ali İmran yüz elli dokuzda geçiyor. Allah'ın rahmeti sayesinde onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılır giderlerdi. Hani şimdi artık sen onları affet, onlar için bağışlanma dile, iş konusunda onlara danış. Ha, bu danışma ayrı bir ilke, ona ayrıca geleceğiz.
Evet, evet.
Ama burada şunu görmek önemli. Hani bazen diyorlar ya, yani devlet adamı birazcık yani vurdum oturtacak, sert olacak, bir kere ağzından laf çıktı mı haksız olsa bile geri dönecek. Kur'an hiç böyle bir portre çizmiyor. Bakın Allah'tan gelen bir vahiy ile desteklenen peygamber var. Onun yani vahiy ile ilgili hususlarda tabii ki vahiy ne deniyorsa yapacak. Ama güncel olarak insanlarla ilişkilerinde merhametin ön planda olması geçiyor. Sen kaba olsaydın etrafından dağılır giderlerdi. Merhametli olmakla iyi yaptın diyor. Yani hiçbir siyasinin veya hiçbir yerdeki yöneticinin yani peygamberdeki bu özelliği okuyup da ben kırarım, keser, dökerim, millet yani neyin nesiymiş yönetici anlasın deme hakkı yok.
Evet.
E, tarih boyunca baktığımızda bakalım tarihteki sırf İslam dünyasında, Hristiyan diğer dünyadaki birçok siyasi yönetici, despot böyle olmuş. Oysa ne yazık ki.
Hocam aklıma şey geldi. Yani Peygamberimizin Mekke'yi fethederken Mekke'ye giriş şekli değil mi? Devesinin üzerinde e, mahcubiyet edasıyla hocam başını öne eğmiş. Neredeyse devenin hörgücünden peygamberin kafası gözükmüyor. O mahcubiyetle beraber, hüzünle beraber fetih yapıyor.
Fetih yapıyor. Bir de yani onlar kendisini tabii ki yani Mekke'dekiler de kendisini oradan yani doğduğu hayatının önemli bir hayatının önemli değil mi? Çoğunu hayatının e, geçirdiği şehirden e, kaçmak zorunda bırakıyorlar. Orada öldürmeye kalkanlara karşı peygamber o merhameti gösteriyor.
Ya on yıl kendi doğup büyüdüğü, hatta e, çok sevdiğini söylemiş olduğu Mekke'den kendisini zorla oradan gönderenler ve çoğunun mallarına çöken insanlara karşı göstermiş olduğu tavır işte bugün size kınama yoktur ayetini onlara okuyor.
Tabii.
Böylesine bir merhamet örneği var.
Evet. Sonra mesela üçüncü bir ilke yönetimde, bu da çok önemli, yani adalet, merhamet gibi, danışma ile. Şimdi deminki ayet hatırlıyorsun, Ali İmran yüz elli dokuzda ne geldi? Merhametli olmakla beraber neydi? İş konusunda onlara danış. Bak. Şimdi bu çok çok önemli. Niye çok çok önemli? Hazreti Muhammed Allah'ın gönderdiği peygamber. Allah'ın gönderdiği peygamberim ben, siz kim oluyorsunuz? Kardeşim bana akıl veriyorsunuz falan diyebilir. Bir bakın böyle uyduruk mesela böyle New Age tarikatlar falan var onların gurularına. Onlardan bir kimseye o böyle uyduruk o tarikatlarda gelip de o New Age yapılarda gelip birisi itiraz edemiyor. Veyahut da böyle çok küçük siyasi yapılardaki işte böyle yöneticiler bile sözlerinin tartışılmaz olması için, yani ellerinden fırsat geçerse diktatör olmak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Evet, doğru.
Hazreti Muhammed benim lafım hiçbir şekilde tartışılmayacak hiçbir hususta deseydi Ee, bunu kabul etmeye hazır birçok kimse vardı. Oysa ne diyor ayette? İş konusunda onlara danış diyor. Yani vahiy dışındaki konularda peygambere bir e, yönetimde bir karar alacaksanız bu danışmayla olsun diyor Kur'an. Şimdi Hazreti Muhammed bile danışması gerekiyorsa yok ben danışmıyorum diye diyebilecek hiç kimse olamaz.
Kesinlikle.
Değil mi burası? Yani Kur'an danışmayı ilke olarak soruyor. Ha meclisler bugünkü bana göre bu tip yapılar günümüzdeki bunların yani Kur'an'a aykırı olmak bir yana bence bu Kur'an'ın ortaya koyduğu danışma ilkesinin e, zamanla insanların ürettiği bu danışma ilkesi için en güzel çözümlerden bir tanesi. Ama tabii ki e, teknolojinin ilerlemesiyle daha ileri demokrasilerde temsilci meclis olmadan halkın belki direkt de daha yönetime girebildiği e, yeni sistemler oluşturulabilir. Nitekim bunlar siyaset teorisinde, siyaset felsefesinde hala tartışılan hususlar, onlara girmek istemiyorum.
Doğrudan doğrudan demokrasi diyebileceğiniz.
Tabii.
Hocam o zaman e, aslında bu ülkeye baktığımız zaman meclis olsun ya da belirli demokratik haklarla yönetilmek e, bir küfür ya da tağutu simgelemeyecektir herhalde, değil mi? Yani
Evet, bir tane daha ayet okuyayım onunla ilgili.
evet.
Şura suresi, e, dikkat edin, bu Şura suresine yani ismini veren de Şura meselesi. Onlar Rablerinin davetine uyarlar ve namazı kılarlar. Onların aralarındaki işleri danışarak hallederler. Kur'an işlerin danışarak birbirine halletmesi, yani toplu aklın bireysel akıldan tercih edilmesi gerektiğinin prensibini koyuyor. Ee, evet, evet.
Şura otuz sekizinci ayette hocam. Değil mi? Geçelim.
Sonra gidelim yine günümüzde de birçok halkın atıf yaptığı çok çok önemli bir mesele, emanetin ehline verilmesi. Şimdi Kur'an başta ne dedik? Detaylı bir devlet yönetimi şeması çizmiyor. Bekle, beklenen ne olurdu bir insan zihniyle yazılsaydı Kur'an, Allah tarafından gönderilmesi? Yani yedinci yüzyılda gelmiş birisi Mekke'de, Medine'de çıkmış. O da o dönemdeki gördüğü bir kabile yönetimini, zaten öbür imparatorlukları falan incelemesi de mümkün değil. Yani o dönemde belgeseller, şunlar bunlar, böyle bir tarih bilgisi diye bir şey yok. Ee, kendi etraf kabile yönetiminde gördüğünü evrensel hükümler gibi kendi yazdığı kitaba koyması pekala beklenirdi, bir insan tarafından yazılmış kitap olsaydı. Ama Kur'an onların hiçbirini, yani o, o, o dönemin zihniyle oluşmuş bir yönetim modellerini insanlara sunmayıp tarihin her döneminde kendi yönetimini oluşturması izin verirken bu evrensel ilkeler, kimsenin itiraz edemeyeceği adalet, merhamet, danışma gibi ilkeleri koyuyor. Bir de bir yine hiç kimsenin hiçbir zaman itiraz edemeyeceği bir ilke, emanetin ehline verilmesini koyuyor. Yani emanetin ehline verilmesinin önündeki en önemli engel nedir? Aa bu bizim hemşerimiz, aa bu bana rüşvet verdi. Tabii kimse açıkça rüşvet verdi demez ama yani bir emaneti diyelim bir görevi kendisine yakın olan birine, kan bağı olan birine, kendisine rüşvet veren birine verme eğilimi Dünyadaki birçok toplumda tarih boyunca gözükmüş, hala birçok toplumda gözüken bir husus ve genelde ilerleyen toplumlarda, yani herkesin takdir edeceği gibi bu emanetin ehline verin Kur'an ilkesini uygulayan toplumlar Müslüman olsun olmasın başarılı olan toplumlar oluyorlar.
Demez, evet.
Yani ekonomisini olabilecek en iyi kimseye veren, işte eğitimini en iyi kimselere, işte sanatta en iyi kimselere veren, yani e, eliyle e, bu hususları teslim edenler ilerleyen toplumlar oluyor. Yani Kur'an'ın verdiği ilkeyi Müslüman uygulanmıyor diyelim. E, Müslüman olarak kendini nitelendirmeyenler Kur'an'daki o prensibi uyguluyorsa, Kur'an'daki o prensip eğer gerçekten cidden uygulanması gerekli önemli bir prensipse, burada bizim beklememiz gereken Kur'an'ın prensibini uygulayanın ileri gitmesi.
Kendimizi nasıl tanımladığımız önemli değil.
Tabii.
Kur'an'ın koymuş olduğu bu ilkeleri uygulayan devletler adları ne olursa olsun bir şekilde ilerliyorlar yani.
Tabii. Hayır, zaten mantıken bunu beklememiz lazım.
Evet.
Şimdi Kur'an'da diyelim ki demin saydığımız ilkeleri alalım. Adaletli olmak, merhametli olmak, danışarak iş yapmak, yani şahıs diktatörlükleriyle iş kurmamak, aynı zamanda emaneti ehline vermek. Yani tarih boyunca bunu yapan devletlerin ilerlemesi lazım. Değil mi? Kur'an'ın bu söyledikleri eğer ki boş değildir diyorsak. E, tarih boyunca da bakalım. Bunu sadece böyle kısa bir coğrafya yüzümüze bakın. Tarih boyuncaki ortaya çıkmış birçok devlete bakalım. Bu ilkeleri kim uyguladıysa ileri giden toplumlarda e, onlardır. Sonra yine yönetimde önemli bir ilke, daha evvel adaletle ilgili de dikkat çektiğimiz ilke olduğu için onu hızlı geçeceğim. Dil ve ırk ayrımı yapmamak. Değil mi? Rum suresi yirmi ikinci ayette demiştik. Yani dillerinizin, renklerinizin farklı olması Allah'ın ayetlerindendir diye Kur'an'da geçiyor.
Allah'ın ayetlerindendir.
O zaman bunu biz birey olarak zihni yapımız böyle olmalı, zihnimiz inşa edilmeli. Ama bir siyasi yapıda Kur'an'ın bu ilkesini göz önünde bulundurmalı. Bir ırkı, bir dili, değil mi, diğerlerine karşı e, yüceltmemeli.
Üstün tutmamak. Evet.
Tabii ki demek istediğim devletin resmi dili olabilir, şu olabilir, bu bir tercihtir. Bu diğer, ama diğer diller kötüdür, diğer diller bu kötüleyerek olmaması e, gerekir. Yoksa hani devletin içinde pragmatik olarak işleri görmek için devletin resmi bir dili olabilir. Yani bu bunu demek istemiyorum. E, altıncısı bence yine yönetimle ilgili Kur'an'dan çıkartabilecek ilke uzlaştırıcı olmak. Yani e, mesela Haşr suresi on dördüncü ayeti alalım. Ne diyor? Sen onları birlik sanırsın, oysa kalpleri paramparçadır. Bu şüphesiz onların akıl etmeyen bir topluluk olmalarından dolayıdır. Kur'an paramparça olmayı akletmeme durumu olarak söylüyor. O zaman eğer ki Müslümanların parçalanmasına bir sebebiyet veriyorsa, İslam ümmeti olarak bir, bir yerlerde bir akılsızlık etmişiz demektir. Yani şu anda değil mi bunun sonuçlarını görüyoruz.
Ceremesini yaşıyoruz, evet.
Yani yaşıyoruz. Yani İslam ümmeti bunu şimdi yaşamıyor sadece ceremesi işte. Yani Moğollar Bağdat'ı fethederlerken Sünni Şiiler birbirlerini yemeye devam ediyorlardı yani birçok zamanlarda. E sonuçta bunun bedelini, aradaki o birliği sağlayamamanın bedelini e, biz ödüyoruz. O zamanki devleti yönetenlerin yapması gereken halkı ayrıştırarak yönetmeye çalışmak yerine uzlaştırarak, birleştirerek e, yönetmeye çalışmak olur.
Bu aslında yalnızca Müslümanlar için de değil, değil mi? Yani genel ilkeler bunlar Kur'an'dan çıkan.
Tabii bunlar genel ilkeler diyorum, yani bu ilkeleri kim hangi devlet yaparsa, tarih boyunca yaparsa da o devlet başarılı olacaktır. Kur'an'ın yine devletle verdiği bir ilke olarak şunu sayabiliriz. Tarih boyunca birçok devlette gözükmüş, hala gözüken sorunlardan birinin kaynağı. Kur'an'da mesela rüşvet vermemekte geçiyor. Yani Bakara suresi yüz seksen sekiz yüz seksen sekizinci ayet. Birbirinizin mallarını haksızlıkla yemeyin. Bakın yani ticarette hileler yapmamakta evet. geçiyor. Sonra şöyle devam, insanların mallarından bir kısmını bile bile günaha girerek yemek için karar vericilere rüşvet vermeyin. Yani birisi bir maddi menfaat elde etmek için rüşvet vermemesi işte Bakara suresi yüz seksen sekizinci ayette de sabit. O zaman demek ki kuracak devlet müessesesi emaneti eline verip e, uzlaştırıcı olması gibi ilkeleri gözetmesi gerektiği gibi rüşvetin de olmadığı bir yapı olması gerekli. Yani Kur'an'da çıkan bu ilkelere de benim gördüğüm hiçbir devlet, hiç kimse bunu itiraz etmez. Bunu bir Hristiyana da gösterin.
Evet.
Mesela ne bileyim sosyalist bir yapıya da gösterin, değil mi? Emaneti eline ver değil ve ırk ayrımı yapma günümüzde hiç kimse bu ilkelere itiraz etmeyecektir. Ama yedinci yüzyılda bu ilkelerin çoğunun uygulanması gerektiği, yapılması gerektiği e, ne ilgili insanların zihninde genel bir konsensüs oluşmamıştı. yedinci yüzyılda Mekke ve Medine'de bu ilkelerin konduğunu düşündüğümüzde, tarihsel perspektifle buna baktığımızda o dönemin anlayışına, Kur'an'da bunların olmasının aslında ne kadar olağanüstü olduğunu daha iyi kavrayabiliriz.